Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün arkadaşlar küçükken çok fazla severek izlediğimiz çizgi filmlerin sonlarını izleyeceğiz. Bu sonları genelde T V'de falan yayınlanmıyor, bittiğini göstermemek için. Ama biz bugün onları izleyeceğiz. Daha fazla böyle videolardan gelmesini istiyorsanız da aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Ve en sevdiğiniz çizgi filmi de yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Daha fazla uzatmadan da videoya geçelim.
Caillou.
Caillou, oğlum ne izlerdik lan küçükken.
Caillou aslında lösemi hastasıdır. Ailesi son günlerini mutlu geçirmesi için ona sürekli çok iyi davranıyorlardır.
Oha oğlum, ciddi misiniz? Aga şu an bütün bütün enerjim çöktü. Ben çok severdim lan küçükken.
Saçlarının olmaması da hastalığı yüzündendir.
Aga be. Bu sefer de Caillou için yakıyoruz. Ama Caillou'da bir hastalık bir şey vardı yani. Millet dalga geçiyordu. Kel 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 diye, bak hastaymış.
Bugs Bunny.
Bugs Bunny. Oha. Oğlum bunun sonunu cidden merak ediyorum la.
Bugs
Bunun sonu yok ya. Bir şey oluyor ve bitmiyor ya. Bitmiyordu.
Bunny'nin son bölümü için iki teori var. Birincisi şu: hepimizin bildiği domuz avcı sonunda Bugs Bunny'yi yakalayıp öldürmüştür.
A
İkincisi
Ya var ya, buna nef bundan nefret ediyordum. Bu çok gıcık oluyordum küçükken.
ise Bugs Bunny Daffy Duck'tan sinirlenmiş ve onu parçalarına ayırıp göle atmıştır. Sizler için Bugs Bunny'nin yasaklanan son bölümünü araştırdım ve sonunda buldum.
Oh.
Şimdi beraber izleyelim.
Very, very quiet. I'm hunting rabbits. Eh, what's up, Doc?
Lan. Oğlum Bugs Bunny'yi vurdular. Bugs Bunny'yi vurdular. Bugs Bunny G G. Lan bundan sonrasını izlemeyelim arkadaşlar, yoksa telif yiyebiliriz. Ulan. Oğlum çok kötü bitmiş sonu. Bu nasıl son? İyi ki de bize göstermemişler bu sonu. Oğlum benim küçükken psikolojim bozulurdu. İzletmemişler iyi ki de.
Gördüğünüz gibi son bölüm bu şekildeydi. Çocukların sağlığın bozulacağı düşüncesiyle hiçbir çizgi film kanalında bu bölüm yayınlanmamıştır.
Bak benim dediğim gibi harbiden iyi ki de yayınlanmamış. Bu ne lan böyle? Oğlum ben küçükken bu yayınlansaydı kafayı yerdim yeminle, iyi ki de yayınlanmamış. Aa.
Üçüncü numara Phineas ve Ferb.
Oğlum bu çok iyiydi ya bu.
Phineas ve Ferb aslında bir hikayeye dayanmaktadır. Ferb bir beyin hastalığıyla doğmuştur ve bu nedenle filmde de pek konuşamamaktadır. Phineas ise hiperaktiftir. Candace kardeşleriyle ilgili birbirinden farklı hikayeler üretmektedir. Bizim çizgi dizide kardeşlerinin icatları diye gördüğümüz şeyleri aslında sadece Candace görebilmekteydi.
Çünkü o bir şizofrendi.
Nasıl yani?
Bu gördüklerini annesine gösterip ispatlamaya çalışsa da annesi asla inanmıyordu. Bu durumdan şüphelenmeye başlayan annesi Candace'ı doktora götürüyor. Dizide kötü çalışmalar yapan bilim adamı olarak gördüğümüz kişi Candace'ın doktoru Doofenshmirtz'tür.
Aga. Oğlum bayağı gerçeğe dayanıyormuş bu hikaye bak.
Doktor Candace'a kullanması için az dozda bir ilaç verir. Candace bu ilacı gereğinden fazla tükettiği için ölür. Kızının ölümünün ardından annesi evde bir defter bulur. Bu defterde Candace annesine gördüğü iddia ettiği her şeyi yazmıştır. Kızının hatırasını yaşatmak isteyen genç kadın ise bu defteri alır ve Disney Pictures'a götürür. Nitekim istediği de olur ve kızının hatırası dört sezonluk bir çizgi dizide yaşatılır.
Oha, gerçek haline bak. Oğlum çok kötü ya. Harbiden çok değişikmiş. Bak bunun harbiden sonu çok değişik. Yani burada da büyük ihtimal bu kız çizgi filmde de ölüyor büyük ihtimal. Ama annesi harbiden çok kral hareket yapmış ya. Harbiden ciddi diyorum. Baksana gerçekteki Kenki. Kenki miydi onun ismi? Oha, kardeşleri de var. Oğlum çok duygulandım.
dört numara
Vallahi çok duygulandım. Küçükken çok fazla izliyordum. Keşke ölmeseymiş.
Johnny Bravo.
Johnny Bravo.
Johnny Bravo kızların ilgisini çekmemesinden çok sıkılmış ve cinsiyetini değiştirmeye karar vermiştir.
Nasıl ya? Lan Johnny Bravo ne yapıyorsun? Ya bu muydu? Cinsiyetini değiştirip dizi mi bitti oğlum? Lan Johnny Bravo lan bozmuşsun lan. Erkekliğin gitmiş. Erkek değilsin artık.
beş numara Tom ve Jerry.
Tom ve Jerry. Oğlum bunun sonunu harbiden merak ediyorum bak.
Tom sonunda sevdiği Pisi'ye kavuşur ve birlikte çıkarlar. Fakat kız Tom'u para için terk eder ve Tom bunun üzerine yıkılır. Jerry'nin de başına benzer bir olay gelir. En sonunda ikisi de hayattan soğuyup tren raylarına oturup intihar ederler. Çocuk sağlığını bozduğu yönde tepkiler alınca piyasada yasaklanmıştır. Fakat ben sizler için araştırdım ve inceledim, son bölümünü buldum. Haydi hep beraber izleyelim.
Hayır ya, izlemek istemiyorum ya. Hayır ya, hayallerimin yıkılmasını istemiyorum ya. Aga çok üzücü ya. Tom ve Jerry'nin ölmesi çok kötü bir şey. Aga. <laughs> Arkadaki şarkıya bak. Oğlum çok kötü.
Gördüğünüz üzere son bölümü bu şekildeydi. Yine dediğim gibi çocuk sağlığını bozduğu yönde tepkiler alınca piyasada yasaklanmıştır.
Bu arada harbiden iyi ki de Tom ve Jerry'nin son bölümünü koymamışlar. Ben hala izliyorum bak. Ben hala devam ettiğini düşündüğüm için izliyorum. Öldüklerini görsem izlemezdim büyük ihtimal, içime otururdu çünkü. Tom ve Jerry'yi şu an oturup hala izlerim. Hala izlerim. Ama şu an bunu gördükten sonra İzleyemeyebilirim.
Adventure Time, insan olan Finn'in köpeği Jack ile geçirdiği eğlenceli anları konu almakta. Fakat aslında Finn komadadır ve komadayken kurduğu hayal gücünü ve köpeğiyle maceralarını anlatıyor. Yani çizgi film boyunca izlediklerimizin hepsi Finn'in köpeğiyle Jack ile kurduğu hayallermiş.
Bu çizgi filmlerin hepsinin demek ki bir hikayesi var, bir başlangıcı, bir yaşanmışlığı var gerçekten. Neredeyse çoğunun var yani.
Teletabiler.
Ya bu Teletabilerden ne? Bu Teletabileri ben izliyordum ama böyle bir üç dört yaşında falan izliyordum. Sonradan ne anlıyorlardı bunu izlemekten ama hiçbir şey anlamıyordum.
Teletabiler son bölümde küçük bir kızı yakalayıp öldürürler ve öldürdükleri kızın cesediyle ayin yaparlar. Son bölümden dolayı bu çizgi filmde ülkemizde yayınlanmamak üzere yasaklanmıştır.
Oha oğlum, böyle bir şey niye yaparsın ki çizgi filmde? Ya baksana aga, çizgi filmde kızı kaçırıp bıçağı öldürmek ne Allah aşkına? Çizgi filmsin sen, kendine gel ya. Ben en fazla aralarından Tom ve Jerry'ye üzüldüm. Diyorum bir de Caillou'ya üzüldüm. İkisine de çok üzüldüm. Yani <laughs> ikisinin de ölmesine üzüldüm. <laughs> Ne kadar çizgi film olsalar da küçükken çok seviyordum. Siz hangisine daha fazla üzüldünüz yorumlara yazabilirsiniz. Kesinlikle yazın arkadaşlar. Daha fazla da böyle videolardan gelmesini istiyorsanız aşağıda kanalıma abone olup videoyu like atmayı kesinlikle unutmayın. Ve bu tarz bilgi videolarını seviyorsanız da aşağıda Bilgi Camiası kanalının linki var. Oradan onlara da abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.